Merhaba arkadaşlar. Bu aralar biraz keyfim yok. O yüzden e, sizinle beraber bir çalışma yapmak istiyorum. Hayatınıza aşkı, parayı, sevgiyi, bolluğu, neyi çekmek istiyorsanız e, bu dediğim çalışmayla beş gün boyunca yazacaksınız. Umarım hepimize faydası olur. Bunu daha önceden deneyip çok başarılı olan insanlar var. Gerçekten de istedikleri sevgiyi, parayı, bolluğu, bereketi çekmiş olan insanlar var. Ben bu aralar e, para konusunda sıkıntılar yaşadığım için, Allah'ın izniyle sıkıntı demeyeyim, yani bir, biraz kısmam gerekiyor kendimi. Onun için yapacağım çalışmayı. Çalışmayı yaptığınız zaman ama öncelikle söylemem gereken, çalışmanın başına elli beş kere yazacağız bu çalışmayı beş gün boyunca. İlk önce bunu söyleyeyim. Başına an be an parayı hayatıma çekiyorum. An be an zenginliği hayatıma çekiyorum. Ya da artık ne istiyorsanız, bir sınavdan başarılı olmak istiyorsanız ya da bir insanla aranız düzelsin istiyorsanız, an be an bu insanla hayatımı düzeltiyorum. Hayatımı güzelleştiriyorum. Başına an be an yazıp istediğimiz şeyi devamını getiriyoruz. beş gün boyunca elli beş kere yazıyoruz. Her gün elli beş kere yazacağız. Ben şimdi başlıyorum yazmaya. Bunu yazdığınız yazıyı şöyle bir kurşun kalemle yazarsanız kömürün daha fazla etkili olduğu söyleniyor bu çalışmada. Daha faydalı olacağını düşünüyorum. Umarım hepimiz çok güzel bolluk, başarı, mutluluk, huzuru çekeriz hayatımıza.
Arkadaşlar şöyle iki sayfa tuttu. Arka sayfada birleştirdim. Bunu tabii ki de Allah'tan istiyoruz. Allah'a dua ettiğimizde de bir enerji alanı oluşuyor. Bu şekilde de Allah'ın izniyle bir enerji alanı oluşturup hayallerimizin, dileklerimizin gerçekleşmesi için beraber yapalım. Arkadaşlar siz de beş gün boyunca yapın. Ondan sonra hayatınızda bir değişiklik oldu mu, olmadı mı? Allah'ın izniyle umarım olur. Bunları benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu arada bin abone olmama son elli takipçi kaldı. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.